Arzularımız ve isteklerimiz Allah'ın ve Resulünün emirlerine tabi olmuyorsa zaten Peygamberimiz bizi Müslümanlık safında görmüyor. Gerçek mümin, gerçek Müslüman arzularını ve isteklerini Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine tabi kılan insan tarifini bizzat Peygamberimiz yapmıştır. Bundan dolayı irade dediğimiz kendi özgür tercihimizi, hiçbir baskı yok, hiçbir dayatma yok, bir tercih yapacağız. İrademizi sağlamlaştırmazsak her türlü kötülükleri ve bazı iyilikleri yapar hale geliriz. Sağlam bir iradeye sahip olursak hayatımızdaki tüm kötülükler yavaş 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 pılısını pırtını toplar gider, geriye sağlamlar kalır, sıhhatli olanlar kalır. Bu sebepten dolayı Hazreti Mevlana güzel bir söz söylüyor. Köpeğin önüne ne atarsan at, önce kokular, sonra yermesi icabıysa yerdir diyor. Köpeğin önüne taş da atsan, tatlı da atsan, et de atsan, önce köpek kokular, sonra yer. Ey Ademoğlu, sana ne oluyor? Önüne gelen her şeyi kabulleniyorsun. Her şeye balıklamatlarcasına bu tavrın nereden kaynaklanıyor diyor Hazreti Mevlana. Bir düşün. Bu nedir, ne değildir? Bir sansürle. İtikadi boyutuna uygun mu? Ameli dünyana uygun düşüyor mu? Ahlakınla bağdaşır mı? Edebinde örtüşür mü? Bunlar hesabata katmadan patadak bir ekran bakar. Bir reklama, efendim bir adrese böyle hücuma kalkmak o kişinin iradesinin zayıf olduğunun açık belirtisi olarak ortaya konmuştur. Sağlam bir iradeye sahip olmak, kararlı, azimli ve programlı yaşamakla mümkündür. Eğer sağlam bir iradeye tercih hakkını kullanmada yanlış, hatalı, noksanlı bir tavır sergilemek istemiyorsanız azimli, kararlı ve programlı yaşayacaksınız. Bu kadar da ipotik bir konu değil, ütopik bir mevzu değil daha doğrusu. Desene ki ben bundan böyle her sabah namazına kalktığımda ılık bir bardak su içeceğim. Ilık bir bardak su içmek cidden insan vücuduna çok yararlıymış. Bunu öğrendin, karar verdin. Karar. Her sabahleyin sabah namazına kalktığım saatte bir bardak ılık su içeceğim. Sen buna karar verdin mi? Bu kararını bir gün uygula, üç gün uygula, kırk gün sonra bu uygulamış olduğun azimli karar sende iradenin kuvvetlenmesi sebep olacaktır. Bir karardır, karar verdin. Bu bir insanın vücudunda karar mekanizması çalışacak güç, Veyahut da günahın hakim olması böyle bazı hikmet ehli tarafından kırk günle sınırlandırılmış. Ve bu konuda bayağı iddialı sözler söylemişlerdir. Mesela bir hanımefendi, bir kardeşim dese ki ben bugün günlerde ne? Salı günü. iki bin on Salı günü saat on yediden itibaren bir daha gıybet yapmayacağım dese. Yüzünü değiştirsin, farklı parmağına taksın. Niye? Unutabilir belki verdiği kararı. Tamam, ben bugünden itibaren saat beş, çünkü burada beşe kadar buradayız diyelim. beş, beşten sonra bir daha gıybet yapmayacağım. Tamam. Bir gün, iki gün, on beş gün, otuz, kırk gün bunda kararlı mısın? kırk gün boyunca gıybet yapmadığın an gıybet senin hayatını terk edip gidiyor bir daha. Bir daha gelemez sana, mümkün değil. O gitti. O sen onu zayıflattın, sen kendini güçlendirdin. Şimdi bir ne durumdayız? Gıybet çok kuvvetli. O hakim, biz mağlup olduk. Günahlara mağlup olan bir toplum olduk. Çağdaş günahlar o kadar üzerimize hücum ediyor ki şu anda her şeyi hoş geldin, geç kaldın, hoş geldin, geç kaldın gibi bir tavıra girdik. Bu şekilde olmaz. Bu bakımdan irade, sağlam bir iradeye kavuşmanın yolu kararlı, azimli, programlı yaşamaktır. Ben bu akşamdan itibaren hiç fazla değil, tek bir ayet, Peygamberimin tek bir hadis öğreneceğim. Tamam, kütüphaneden çıkarttığım şu kitabı alayım, Riyaz Salihini buraya koydum. İşte Diyanet İşleri Başkanı'nın veyahut da güzel bir mealde buraya koydum. Ben yapmadan, yatmadan, bir ayeti buradan okumadan, bir ayeti buradan okumadan uyumayacağım dediğiniz, karar verdiniz. İster misafirlikten gel, ister yorgun ol, ne olursan ol, yatmadan evvel, çünkü beş altı dakikanı alır bu. Başlarsınız, kırk gün geçtiği zaman bir de bakarsınız ki siz çok Kur'an'ı ve sünneti okumaya, öğrenmeye iştahı olan, kararı olan, azimli bir insan olursunuz. Bunu değil de efendim bir gün beş yüz ayet okusan da iki gün yok, üç gün yok, dört gün yok, böyle bir şekilde iradeyi kuvvetlendiremezsiniz. Peygamber Efendimiz ne yapmış? Amellerin en hayırlısı, en güzeli, en faydalısı az da olsa devamlı olanıdır. Sürekli olandır daha doğrusu. Devamlı olandır, sürekli olandır. Müslüman ailenin iradesini sağlamlaştırmak için biz aile mektebinde çocuklara varıncaya kadar ödevler veririz. Ev ödevleri. Peygamberimiz nasıl ki kendi dönemindeki çocuklara ödevler vermiş. üç yaşındaki, dört yaşındaki, beş yaşındaki çocuğu hizmet ehli yapmak için onların yaşına, fiziki şartlarına uygun olan Peygamberimiz onlara görev veriyordu. Ayakkabı çevirttiriyordu, abdest suyu döktürüyordu. Karşıdaki bir insana bir toprak e, bardakla su verdirtiyordu. Gaye alışsın bu çocuk, hizmete alışsın daha doğrusu.
Öyleyse fiziki dünyamızı aynı zamanda sağlam irade aktif hale getiriyor. İrade sağlam olan insanlar programlı olduğundan dolayı yorulmazlar. Bana öteden beri burada çok e, tanıdığım hanım kardeşlerim vardır. Onların bana sordukları, sen hocam bu kadar Konya dışına gidersin, hiç yorulmuyor musun diyorlar bana. Ben derim çok latifeli olarak sorarlar bu soruyu. Hakikaten yorulmam ben hayatımda. kırk yıldır Konya hayatımda ben hayatta yorulduğumu hatırlamam. Niçin? Bir program vardır. Bir planım vardır. Plan, program, sağlam, sağlıklı irade insanı yormuyor. Yormuyor. Çünkü İslam çok kolaydır. Onu zorlaştıran biziz. Kur'an çok kolaydır. Onu zorlaştıran biziz. Sünnet çok kolaydır. Onu zorlaştıran biz oluyoruz. Bakımdan işlerimizi, görevlerimizi bir de buna ilaveten teknolojik aletlere yaptırarak irademizi iyice zayıflattık. İrade zayıflayınca da her türlü günah başımıza üşüşmüş oldu böylece. Öyleyse, öyleyse hayatımıza en önemli tercih haklarını koymuş olduğumuz mevzular gelir. Dilersin alırsın, dilersin almazsınız. Sağlam iradeye kavuştun mu artık? Sağlam iradeye kavuşmuş olan bir insanın iradesi kullanmada üç önemli tercih vardır. Bir, arkadaş tercihi. Arkadaş tercihi. İki, iş tercihi. Üç, eş tercihi. Evlenmeye aday olan kardeşlerim iyi dinleyin bunu. Özellikle sizler iyi dinleyin. Tercih yapacaksınız. Eş tercihi. Bu eş tercihinizdeki etken tesir televizyon ekranı mıdır? Boyalı basın mıdır? Korsan görüşmeler midir? Yüz kızartıcı takip ettiğiniz dergiler midir? Gazeteler midir? Yoksa senin sağlam karakterin, sağlam iraden ve sağlam tercih hakkını kullanmadaki azmin midir? Bu çok önemli. Hayatınızın en önemli, en önemli üç seçimini yapacaksın. Herkes yapıyor çünkü. Öyle bir arkadaş seçimi yap ki, huzur-u ilahiyede, mahkeme kübrada senin yakandan tutup da senden davacı olmasın. Hani Allah kitabında buyuruyor ya, dünyadayken yediği içtiği ayrı gitmeyen, tırnak et olmuş. Bir gün telefon açmasa rahatsız olacak. İlla sesini duymamız lazım diyecek kadar kendisine göre dost olmuş, arkadaş olmuş ulan nice nice insanların arkadaşlığı takvaya dayanmadığından dolayı diyor Kur'an-ı Kerim, ahirette bunlar düşman olacaklardı birbirleriyle. Hem de ne, nasıl ifade kullanıyor ki?
Keşke seni görmeseydim dünyadayken. Allah seninle benim arama doğu ile batı arası kadar bir mesafe koysaydı da ben seni dünyadayken görmeseydim keşke diyecektin Allah diyor bile Kur'an-ı Kerim'de. Arkadaş seçimi çok önemlidir kıymetli kardeşim. Sağlam iradesi olan insanların arkadaş tercihleri çok sağlam oluyor. Sağlam. İkincisi iş tercihiniz. İş tercihiniz. Endülüs'ün İslam devletindeki isim yapmış olan İbn Hazım gibi, İbn Rüşd gibi o dönemin güzel insanların eserlerinde şöyle bir ölçü koymuşlardır. Bir baba veya anne evladını karşısına alır. Evladına konuşur. Eğer çocuk annesinin babasının konuştuklarını anlıyor, anladığını ezberleyebiliyor, yani zihnine alabiliyor. Sonra bunu tekrar anne babasına anlatma yeteneğindeyse bu evladı anne babasının okutması, eğitmesi üzerine vacip, vecibedir, vaciptir diyorlar. Yok. Annesi babası veya öğretmen kimse çocuğunu karşısına alır. Okuduğunu anlayamıyorsa, anlamakta zorluk çekiyorsa, yorum yapma yeteneği yoksa bir de bakarsınız ki bu çocuk ticari sahaya, esnaf sahasına kaydırılması bir babanın üzerine vecibesidir diyorlar. Biz illa kelimesini iyi öğrenmemiz lazım. Bundan dolayı da eş seçimi, eş seçimi, iş seçimi, arkadaş seçimi seçimler içerisinde en önemlisi, en kalitelisi ve en üzerine durulması icap eden bir konudur. İşte bizim sizleri bu bilgi dokümanlarıyla bir taraftan muktedir yapmak, güçlendirmek, kuvvetlendirmek, yani her şeyinde bilgi, kültür, eğitim, öğretim, edep, terbiye, takva kokan bir anne, her tarafında bilgi, kültür, eğitim kokan bir baba, eşler, çocuklar, böyle bir vizyonumuz, böyle bir fotoğrafımızı ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu fotoğrafımızın canlı hale gelmesi için de sizlerle programı bir nevi paylaşmış oluyor diyor. Dersimi burada tamamlıyorum. İnşallah bu söylemiş olduğumuz konuları her birini karı koca eşler olarak gündeminize alırsınız, tartışırsınız, konuşursunuz. Ailenizin güncel konularını siz tespit etmiş olursunuz diyor. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bizim problemimizi en iyi çözen Allah'tır. Fedakarlığa, vefakarlığa dayanmış olan aileyle biri hayrı, diğeri şerri temsil ediyor. Türkiye'nin yarısı kadar vilayetine ulaşmış durumdayız. Yanlışlarımızı terk edip onun yerine doğruları koyduk.